Bir ara Kürt tarihi yok demiştin, gerçek düşüncem mi? Y K S'nin efendisi. Kürt tarihi yok değil. Bir millet varsa, bir ırk varsa onun elbette bir tarihi vardır. Ama tarih dediğinde akla belge gelir, arşiv gelir, yazıt gelir. Yani net okuyabileceğim sağlam, objektif, dünyanın kabul ettiği bir metin gelir. Böyle bir tarih yok. Herkes başka bir şey anlatıyor. Biri Kürt milliyetçisi bambaşka bir şey anlatıyor. Herkesi Kürt yapmaya çalışıyor. Peygambere bile Kürt diyecek. Öteki Kürt düşmanı Kürt yoktur demeye çalışıyor. Komple yok saymaya çalışıyor. Öteki Fransız bir yazar Türk düşmanı olduğundan, Ermeni soykırımı iddiaları yüzünden özellikle Kürtleri yüceltmeye çalışıyor. Belge yok, kaynak yok. Yani ben bugün Kürt tarihi hakkında video yapmaya kalksam, akademik bir şey yapmaya kalksam bulacağım düzgün bir kitap yok. Piyasadaki bütün kitaplar aşırı taraflı. Hiçbirine güvenemezsin. Çünkü Kürt tarihi üzerine bir arşiv yok. Ben gideyim mesela Osmanlı tarihi hakkında her taraf arşiv kaynıyor. Milyonlarca belge var. Daha tercüme edilmeyen belgeler var. Bir sürü şey bulurum. Veya Arnavut tarihi hakkında Osmanlı'dan kalma belgeler, arşivler, raporlar, defterler var. Kürt tarihi hakkında çok yeterli malzeme yok. Osmanlı'dan öncesi hakkında bir şey bulamıyorsun. Sadece Osmanlı devrindeki işte Kürt halkı hakkında bir şeyler bulabiliyorsun. Bu yüzden de genelde çok teoriye dayalı, hipoteze dayalı, iddiaya dayalı şeyler var. Antik Mısır'daki firavunlar Kürttü diyen bile var yani. Ben bunları ciddiye almıyorum. Bu yüzden diyorum öyle bir tarih yok. Akademik, ciddi, düzgün, kaynaklı, belgeli, sistematik yazılan bir şey yok. Kürt İmparatorluğu olmamış ki tarihte. Millet istediği kadar Selahattin Eyyubi'yi veya bilmem hangi şahsı işte Kürt lider diye göstersin. İmparatorluğunun adı Kürt İmparatorluğu değil. Kürt arşivciliği diye bir şey yok. Kürt tarihçiliği diye bir şey yok. Kürt belgeleri diye bir şey yok. Çok az var. Ve bunlar da teyit etme şansın olmayan şeyler. Kıyaslama yapamıyorsun yani. Neyse, bu konuyu da açıklamış olayım. Zırt pırt Diamond Tema Kürt düşmanı, Kürtleri aşağılıyor diyerek duyar kasmaya çalışan, algı yaratmaya çalışan sahtekarlar var. Benim şu an bu yayında benim adminliğimi yapan Kürt adminim var ya. Yeni yılda evime gelen, beraber vlog çektiğimiz, gezdiğimiz, tozduğumuz Kürt adminim arkadaşım var yani. Kürt düşmanı olsam Kürt'le iş yapar mıyım? Saçma sapan muhabbetler. Molly Bessa, sen yapmak istesen fazlasıyla kaynak var. Ben yapmak istesem senden daha iyi araştırırım, senden daha iyi bilirim. Kaynak var mı yok mu senden daha iyi görürüm. Senin kaynak zannettiğin, ciddi bir şey zannettiğin, güvendiğin şeylerin çoğunun çöp olduğunu bildiğim için, ciddiye almadığım için yapmıyorum. Lütfen birbirimize işimizi öğretmeyelim. Tamam mı canım benim? Zaten mecbur da değilim.